Makine Kralı'ndan merhaba. Arkadaşlar, NİLFİSK Multi 2 22 litrelik elektrik süpürgesinin kutusunu açıyoruz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar, NİLFİSK ürünlerinde kolilerin üzerlerinde cihazlara ait fotoğraflar oluyor. Bu ürünün Türkiye garanti belgesi şu şekilde şeffaf bir poşetin içine kutunun üzerine yapıştırılmış. Bu makine plastik kazanlı 22 litrelik ıslak kuru bir elektrik süpürgesi. Makinenin içinden kendisinin üzerinde montajlı şekilde bir HEPA filtre çıkıyor. Aynı zamanda bu makinede de bir üfleme özelliği var. Üfleme özelliğini anlatan şöyle bir de görsel eklenmiş. Makinenin şu kısmında hem vakumda nerede kullanabileceğiniz hem de üflemede nerede kullanabileceğinizi kullanım alanlarını tarif eden yine burada böyle görseller var. Cihazın kutusundan çıkacak olan aksesuarların fotoğrafları da burada mevcut. Şurada zemin aparatının iki aksesuarı var, iki uzatması var. Bir zemin aparatı var. Şöyle bir askı aparatı var. Bir detay aparatı, numune olarak elektrik süpürgesinin için bir torba var kuru çekimler için. Bir de hortumu var. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere makinenin kutusunu çıkarttık. Makinenin fotoğrafının üzerindeki şu askı aparatlarından başlamak istiyorum. İki tane böyle askı aparatı var. Makinenin hem burasında hem şurada hem de arka tarafında şöyle kısımlar var. Bu askı aparatlarını istediğiniz bir yere takıp biraz bastırıp orayı sıkıştırıp örneğin kablonuzu asabilirsiniz. Yani sizin kullanım alışkanlığınıza göre neresi uygunsa veya işte bunu yerine takıp başka bir şey buraya asabilirsiniz, sıkıştırabilirsiniz gibi kullanmanız için böyle bir detay düşünülmüş. Bunun dışında makinenin şu üst kısmındaki şu boşluk, burası bir avadanlık. Buraya iş yaparken vidaları vesaireyi koyabilirsiniz. Çünkü daha çok bu böyle bir atölye makinesi gibi tasarlanmış. Makinenin arka tarafındaki şu kısım makinenin hava üflediği alan. Yani şöyle hortum hem ön tarafa hem de arka tarafa monte edilebiliyor. Şu hortumu şuraya şöyle sıkıştırıp makineyi çalıştırdığınızda normal vakum yaptığı uçtan hava üflemiş oluyor. Tam tersi şekilde çıkartıp makinenin ön tarafına sıkıştırdığınızda, yerine taktığınızda normal vakum yapıyor. Makinenin çalışmasıyla ilgili zaten çok basit bir tane düğmesi var. Sıfırda kapalı, bir de açık. Şurada filtre uyarısı var. Filtre dolduğu zaman veya bunun içindeki kartla bir zaman sayıyor. Filtre dolduktan sonra bir uyarı veriyor. O anda filtreyi temizlemeniz, makineyi açıp kapatmanız durumu resetlemiş oluyor. Makinenin kazanını çıkartmak istediğinizde, kazanını açmak istediğiniz zaman, çok pardon, Kazanı açmak istediğinizde bir bu yanda bir de bu yanda mandallar var. Şu mandalları şöyle çekip kazanı yukarı çektiğinizde makine yerinden çıkıyor. Şu filtreyi, bu HEPA filtreyi çıkartmak için şunu çevirerek çıkarttığınızda filtre aşağı gelecek. Yenisini takıp aşağı doğru kapattığınızda da yerine oturtmuş olacaksınız. Kağıt torbasını takmak istediğiniz zaman şurada gördüğünüz şu alana şunu şu şekilde takıp içine yayıp motoru oturtmanız yeterli olacak. Bu makineyle su çekmek istediğiniz zaman torbasını içinden çıkartmanız gerekiyor. Ayrıca bu filtreyi yerinden çıkartmanız gerekiyor. Ondan sonrasında bu makineyle su çekebilirsiniz. Bu şu anlama gelmiyor. Bunu çok karıştırıyorlar. İçine biraz su koyalım, torba koymayalım, böyle torbasız kullanalım. Bu makineler o makineler değil. Bu makine zemindeki çamuru, suyu vesaireyi hortumdan sulu, çamurlu bir şey gelmesi şartı ile su çekiyor. Suyun içine toz çekmiyor. Buna çok dikkat etmek lazım. Bir başka mesele, şurası ve burası motorun havayı attığı yerler. Yani hava akışının dönmesi için bunlara ihtiyacımız var. Buralardan hava gelmesi de çok normal bir durum. Şurada içinden iki tane uzatması çıkıyor makinemizin. Şöyle uçuca takılıp buraya dirsek, buraya da zemin aparatı takılıyor. Şuradaki şu askı kısmı makinenin şu yanında ve arkasında gördüğünüz kısımlara şöyle takılarak makineyi parka almış olabiliyorsunuz böylelikle. Zemin aparatı da şu şekilde poşetiyle çıkıyor. Bunun da yine şurada bir askı kısmı var. Onu da aynı yerlere veya şuraya şöyle asabiliyorsunuz. Şimdi bu makinelerle ilgili yedek parça, aksesuar ve makine ihtiyaçlarınızda bize her zaman ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.